dört tanesi geçti. on sekiz tanesi geçmek üzere. Geçmek üzere. yirmi üç firmada e, şu an inşaat aşamasında, ruhsat aşamasında. Ve O S B'de birinci merkez O S B'de şu an yer neredeyse kalmadı. Daha önce tahsis yapılıp da amacına uygun kullanılmayan yerler varsa, hukuken mümkünse oraları iptal ederek de yeni yatırımcıya vermeye çalışıyoruz. Tabii burası hep, çok devasa firmalar için artık bitti.
Evet. Evet.
Nereye geçiyoruz? Artık altyapısı bitme noktasına gelen, yani inşallah yıl sonunda bitireceğimiz Demirağ O S B'ye yönlendirmeye başladık. Ve orada da dört firmaya yer tahsisi yaptık.
Yer tahsisi yaptık.
Yer tahsisi yaptık.
Evet.
Yani artık bundan sonra birinci O S B'mizin iki yüz altmış iki firması e, omuz omuza verecek. Oranın daha altyapısı kurum, e, iyi işler görsün, kurumsallaşsın ve iyi bir hizmet etsin ve orada çark rahat bir şekilde dönsün şeklinde artık buna da bunu yapacağız. Orada firmalar kapasiteyi ne kadar artırırsa birinci O S B o kadar işler iyi gider. Birinci O S B'de on iki bin kişi muhtemelen olacak bu firmalarda bittiği zaman. Ama benim kanaatim birinci O S B'de en az ilk verilen yerlerde kapasite artırımı veya da yatırım, tahsis amacına uygun şekilde kullanıldığı zaman ben yirmi bini bulacağını düşünüyorum.
Bulacağım.
Tabii Demirağ O S B'de biz çok kurumsal büyük firmalar yer tahsisi yapıyoruz. Şu an dört firmaya verdik ama bu firma çok ağır sanayi üzerine.
Ağır sanayi üzerine.
Biliyorsun Demirağ O S B'nin kapasitesi kırk bin. kırk bin. Şöyle Demirağ O S B üç dört yıl içerisinde veya en fazla beş yıl içerisinde orada şöyle on beş bin, yani on beş bine yakın istihdam sağladığı zaman yani Sivas'ta çok olağanüstü tabii.
Büyük bir istihdam olacak Sayın Valim.
O birbirini de tetikliyor biliyorsun.
Tabii.
Yani sadece etmiyor. Mesela biz bir firmaya, tekstil firmasına e, hacizde olan, banka ipoteğinde olan bir yeri e, almasını sağladık. O S B yönetimi olarak işte O S B yönetiminde kim var?
Hı hı.
Belediye başkanımız var, e, Ticaret Başkanımız var ve belediyeden özellikle bir arkadaşımız da var.
Evet. Ticaret Odası Başkanı.
Bir de müteşebbisimiz var. Oradaki yatırımcımız var. E, ve bu firma kısa zaman içerisinde bin kişiyi bulacak. Şu an dört yüze yaklaştı. Hedefi bu sene içerisinde bini bulacak. Bu firma mesela sadece kişi bazlı olarak bakıyoruz değil mi?
Evet.
Ve uluslararası markalara şey, tişört yapıyor. Yani versem reklam olur, vermeyeyim yani.
Hı hı.
Hatta e, bize hediye dahi edemiyor.
Hı hı.
Diyor ki kesinlikle veremiyoruz. E, ciddi bir şey var. E, sert ve katı kurallar var. E, devasa bir firma bu. Yani bu e, uluslararası bir firmaya ürün yapıyorlar. Şimdi orada geçen gittim. Şöyle kırk tane servis aracı var.
Evet.
kırk tane servis aracı var. Servis şoförleri, servisçiler de oradan ekmek yiyorlar. Yemek firmaları ekmek yemeye başladı. Yani bak bir orada sadece biz fiilen orada e, istihdam edenlere bakıyoruz. Halbuki onun oluşturduğu yan sanayi çok rahat görebiliyoruz.
Yan sanayi, tedarikçileri vesaire.
Yani birinci O S B daha da kurumsallaşır.
Peki Sayın Valim, ikinci O S B'nin e, teşvikle alakalı bir gelişme var mı? İmzalandı mı? Öyle bir sorular var. Onu
Şöyle, şöyle söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın burayla ilgili bir net ifadesi var.
hı hı. Var.
Ve Cumhurbaşkanımızın Sivas'la ilgili söylediği e, sözlerin e, tamamı gerçekleşmiş vaziyette.
Gerçekleşiyor.
Dolayısıyla usulen söylenmiş, haddimize değil tabii ki, söz değil.
Evet, Sayın.
Onun için e, biz buranın öncelikle altyapısını yıl sonunda bitirmemiz lazım bir an önce. Ben e, burası mutlak surette bu sene içerisinde de adı konur. Adı Ahmet Mehmet, yani işte teşvik dört, beş, altı her neyse.
Hı hı.
Veya da işte, işte gündemde bazı alternatifler var. İşte endüstri alanı, işte yok şu alan falan filan ama bizim tabii e, beklentimiz, arzumuz, isteğimiz, şehrin arzusu ve isteği e, altıncı bölge olarak, özel teşvik alanı olarak veya da e, Türkiye'de yirmi bir il var.
Evet, farklı. Altıncı bölge kapsamında.
yirmi veya yirmi bir hatırlayamadım. Cazibe merkezleri programına alınması, o da bir maksada hasıl oluyor.
Kapsamında. O da olabilir.
Maksada hasıl oluyor. İnşallah bunun bu sene adının konacağına inanıyorum ben.
İnşallah. İnşallah Sayın Valim.
Çünkü firmalar tahsislerde yapıldı. Şu an başlayanlar var. Ya şu an orada inşa, fabrika kuruluyor.
Hı hı. Evet.
Yani bir firmamız e, üç yüz milyonluk yatırım yapıyor.
Evet. Takip ediyorum Sayın Valim.
Bir firma çelik ihracatçısı, Türkiye'nin en büyük çelik ihracatçılarından bir arkadaşımız, Divrili bir hemşerimiz, kırk milyon euroluk bir yatırım düşüncesi var. Onunla da görüşmeler devam ediyor. Fizibilite çalışmaları devam ediyor. Ee, ona da bir inşallah e, bünyemize aldığımız zaman, yani orada atıyor, yani bu firma gibi, bu firmalar gibi on tane firmayı, bakın Muhammed kardeşim, az önce dediğim çelik ihracatçısı, bir de e, Tüdemsaş'a yük vagonu yapan firma gibi on tane firma buraya e, şey yapsak bizim niyetimiz gerçekleşiyor olacağına inanıyorum.
Evet Sayın Valim. Evet Sayın Valim. Biliyorum, biliyorum evet Sayın Valim. Ağır sanayi. kırk bini bulacağız inşallah Sayın Valim.
Tabii yani e, biz tabii talepler alırken de emin olun e, istihdam sayısına bakıyoruz, yatırım tutarına bakıyoruz, şehrimize katacağı katma değere bakıyoruz, üretilen ürün niteliğine bakıyoruz. Mesela e, unlu mamuller konusunda <clears throat> Türkiye'de çok özel bir un imalatı varmış. Bununla ilgili birinci O S B'de bir firmamız yer istedi. Yaklaşık yetmiş seksen milyon T L'lik bir yatırım. Ziraat Bankası ile de görüşülüyor. Orada destek olacak. Bizimle paslaşıyorlar tabiri caizse. Yer sıkıntısı vardı. Bizim e, Belediye ve özel idarenin kurmuş olduğu Sivtaş'ın bir alanı vardı.
Evet. Evet.
Dedim ki yer bulamasak orada bir on dönüm yer sana keser veririz. Çünkü üründe kişi sayısı çok arzu ettiğimiz olmasa da müthiş bir şehrimize katma değer katacak bir yatırım ve üretilen ürün çok özel bir ürün.
Özel, özel bir ürün olunca vermemiz lazım.
Özel bir ürün ve bu konuda e, yönetim kurulumuz bunu çok hassas değerlendiriyor. E, tabii niyetimiz hasıl olmayınca da e, tahsis, tahsis ettiklerimizi de çok rahat e, iptal edebiliyor.
Aynen Sayın Valim. Şimdi e, projelerin içerisinde bizzat siz özel idaresi olarak da Sivtaş olarak e, diğer ortak kuruluşlar var, e, Sivjet vesaire bunlar da var. E, ben içlerinde şu anda aktif üretime geçen Sivtaş e, konusuna e, hatta satışa da başladı geçen gördük.
Evet.
Çok güzel bir proje. İstihdama hem üretime Sivas'a değer katan bir proje. Ee, biraz ondan sizden bahsetmenizi isteyeceğim. Belki ortak olarak projelerin içerisinde sadece Sivtaş'ı e, konu edebiliriz. Çünkü hepsi güzel projeleriniz var Sayın Valim.
Yani şimdi biz tematik şirketler kurduk.
Hı hı.
Belediyemizle birlikte güç birliği yaparak el birliği, güç birliği dedik ve tematik. Yani tematik derken e, şehrin o anda potansiyeli var. O potansiyeli e, müteşebbisler e, şu an e, o alana odaklanamıyor. O zaman bir sorumluluk alalım dedik.
Evet Sayın Valim.
Mesela biri Sivtaş. Sivtaş e, şu an yetmiş milyon bir sermayeli, inşallah yakında yüz milyon bir sermayeli bir şirket.
Güzel bir şey.
Bu şirket e, yem, süt, e, bal, e, tohum, to, yeni tohum konusunda ve bir de kadın kooperatiflerimizi e, bir araya getirecek, onların ürettiği ürünleri alıp satmasını sağlayacak ve birçok firma ihracat konusunda mentörlük yapacak bir e, şirketimiz.
Alıp satacak.
Ve şirketimizin bir buçuk yıl önce kurduk şirketi. Bakın bir buçuk yıl önce kurduk şirketi ve şirketimizin ilk fabrikası olan yem fabrikası satışlara başladık. Şimdi tabii bu yem konusu çok hassas konu. Ben de bu işe girince çok şeyler öğrenmiş oldum. Çok ciddi manipülasyonlar, spekülasyonlar var yemin kalitesi ve niteliği konusunda. Biz çiftçimize uygun fiyat, kaliteli ürün vereceğiz. Uygun fiyat derken de bunu <clears throat> vatandaşa böyle dışarıda on lira, biz beş lira vereceğiz dediğim zaman olmaz.
Evet Sayın Valim.
Yani makul uygunluk. Bu şimdilik ham madde temininde biraz zorlandık. Dolayısıyla Türkiye'deki piyasadaki o büyük yem fabrikaları var. Altı firma var. Bunların her halükarda altında satacağız. Ama merdiven altı üretim yapan, ne yaptığı belli olmayan bazı yemler var. Bunların bunları baz almamız söz konusu değil.
Bunlar
Dolayısıyla şu an tam arzu ettiğimiz fiyat oluşturamasak da, çünkü ham madde şu an çok pahalı. Ne zaman alacağız ham maddeyi? Bundan sonra Temmuz, Ağustos'ta stoklarını dolduracağız. Alırken kazanacağız. Alırken kazanmamız.
Evet Sayın Valim. Çok,
Dolayısıyla yemi devreye aldık. Satışlar başladı. E, Sivas'ın yerli bir markası artık Sivtaş diye bir yemi var.
çok güzel.
Bundan gurur duymalar lazım. Süt konusunda da aynı şekilde onda iki üç ay, üç dört ay sonra devreye alıyoruz. Ben bu programımıza gelmeden önce tarım kredi kooperatiflerinin e, birçok faaliyet alanı var.
Evet Sayın Valim.
Biri de marketleri var biliyorsunuz.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı talimatlarıyla Türkiye'nin her tarafına market açıyorlar. Kendi ürettikleri ürünleri tarladan sofraya kadar tarladan alıp işleyip vatandaşın sofrasına güvenli bir e, süreç yönetimiyle sağlığını vatandaşımızı koruyarak bir süreç yönetiyorlar. Sivas'ımızda da birlikte nasıl çalışabiliriz? Bunu çalıştık. Ve güzel, verimli bir toplantı oldu. Tarım Kredi'nin Sivas'ta birçok yerde e, yani yerele uygun. Bakın biz marketlerle rekabet edelim, işte pet satalım, işte bisküvi satalım, işte efendime söyleyeyim diş macunu satalım falan değil. Bu bölgede üretilen ürünleri, yöresel ürünleri, Tonus'un Altınyan'ın Tonus köftesi, Koyulhisar'ın Suşehri'nin fasulyesi, Gürün'ün kaymağı, efendime söyleyeyim dutu, Kemer'in girebolusu, e, ha, işte Ulaş'ın pezik turşusu.
Yerel ürünlerimizi değerlendireceğiz burada hocam. Sayın Valim. Aynen.
Yöresel ürünlere bir ürün tasarım yaparak, markalaştırarak onlar hem kadın istihdamımızı hem de tabana yayarak onların satışını yapacağız. Dolayısıyla Sivtaş şu an Sivas'ta adından sıkça söz ettirecek inşallah. Sivtaş'ı sadece vatandaşlarımız işe girmenin bir yolu gibi de görmelerini beni üzüyor biraz tabii ki. Elbette hmm. şartları tutan, yani ihtiyacı olduğu zaman o konuda yetkin, yeterli ve liyakatlıysa baş göz üstüne.
Yetkili yeterlisi. Evet Sayın Valim.
Ama bu aslında tabanı biz beslemek, sözleşmeli üretim yaptırmak. Çiftçiye diyeceğiz ki ey çiftçi, Muhammed kardeşim sen, ben senden on bin ton arpa istiyorum. Sözleşmeyi yaptık, avans da verdim. Ektin, arpanı aldım. Ürettim, e, süt üreticisine, yani e, mandırası olana vereceğim.
Hı hı.
Onun sütünü alacağım, sütünü alacağım, yem vereceğim. Yani böyle bir çark kuruyoruz.
Çok güzel, katma değerli bir e, proje.
Yani çok kıymetli bir proje ve şu an bizim şirketle bu konuda işbirliği yapmak isteyen çok devasa büyük firmalar var. Hatta bize kişiliğe verin diye falan filan da var. Tabii biz bu işlere girmiyoruz. Yani bizim bölgemizi bu manada özgün bir Sivjet, Sivjet, şu Sivas Jeotermal A Ş, hızlı hızlı geçeyim.
Evet Sayın Valim. Çok güzel bir yatırım Sayın Valim. Sivjet <laughs> onda evet. Evet Sayın Valim.
Sivas Sıcak Çermik'teki tüm yapıları işletecek, yapıları işletecek, e, reklamını yapacak termal odaklı bir şirketimiz.
Evet. Kültür projesi. Çok güzel bir proje.
Eskiden orada birçok kurumun yetkisi vardı. Biz bütün yetkilerimizi Sivjet'e verdik.
Evet.
Özel sektör mantığıyla orada işleyecek. Kültür A Ş'yi kurduk.
Aynen.
Kültür Turizm Tanıtım A Ş.
Kültür A Ş.
E, pandemiden dolayı çok adından sık geçmiş yıllara söz etmedik. Bundan sonra adından çokça söz edeceğiz.
Özellikle Hamidiye Kültür Parkı oraya da
Onu anlatacağım. Hamidiye'nin işletmesi, Hamidiye'nin işletmesi, müzelerin işletmesi ve Kangal Köpek Çiftliği'nin işletmesini Kültür Turizm Tanıtım A Ş üzerinden yapacağız, kurumsallaştıracağız ve Kültür A Ş ayrıca kültür yayınları, Sivas'ın kültür yayınlarına çok büyük katkılar olacak.
evet, turizme, kültüre çok büyük katkı olacak.
Ee, işte bu üç şirket tematik şirketler. İşte Burucu A Ş'miz var, o zaten her alanda faaliyet gösteriyor. Bunlar Sivas'ın markaları, Sivas'ın değerleri, Sivas'ın şirketleri.
Çok güzel. Yani bu kültür, turizm hepsini birleştirmiş oluyoruz. Peşine de turisti çekmemiz gerekiyor.
Tabii.
Burada da işte
İşte yüksek hızlı tren e, inşallah.
<laughs> tren konusu giriyor burada.
Tabii.
Ee, siz dediniz ki Leyla ile Mecnun'un buluş, bulaşma, buluşması dediniz bir açıklamasın, açıklamanızda. iki bin yirmi bir yılında e, sefere tam başlayacağız mıyız Sayın Valim hızlı trene?
Şimdi
Yani e, dört gözle bekliyoruz.
Muhammed kardeşim şöyle söyleyeyim. E, çok hummalı bir çalışma yapılıyor.
Evet.
Yani belki e, eskiden bilmiyorum. E, yani bir zafiyet hiç olmadı. E, gerçekten meşakkatli bir coğrafyamız var. Teknik olarak, hukuki olarak çok sorunlar var. Bir iş yapmak kolay değil.
Evet.
Yani bir ihale yapıyorsun, birisi gidiyor hemen dava açıyor. Bir işi yapacaksın, kamulaştırma yapman lazım. Vatandaş hemen dava açıyor. Yani olay hep göründüğü gidiyor ama vatandaş sonuca bakar. Yani bazen diyorlar ki bir işi efendim şu oldu bu oldu. Ya haklısınız da vatandaş sonuca bakıyor.
Evet.
O ise şeyden önce iç, iş dinamiklerindeki yaşanan sorunları görmüyor. Onun için yüksek hızlı trende biz mazeret olarak söylemiyorum ama gerçekten ne irade sorunu var ne para sorunu var. Ve bu senede artık e, eli kulağında vatandaşımız bunun keyfini yaşasın. Artık geçmişte iki yıl geç kaldı, üç yıl geç kaldı.
Aynen.
Konuşmak için konuşmaya gerek yoktur. Konuşmak için konuşanlar inan üretecek hiçbir şey olmadığından dolayı. Ya kardeşim bak tamam geç kaldı, özür diliyoruz, bitti. Artık bunun keyfini yaşa. E, biliyorsun Ulaştırma Bakanımız Haziran ayında seferlere başlayacak dedi.
Keyfini yaşarsınlar.
Biz de şöyle diyoruz, e, Haziran ayında seferlere başlaması, sistemin oturması, işte e, kar binanın bir şey, çevre vesaire, bu kültürün oluşması falan derken biz de diyoruz ki bunu dört Eylül'de de artık resmi olarak güzel bir açılışı da yapılabilir.
Aynen. Açılışını yapalım. Sefere başlayalım.
Böyle bir şeyimiz var.
Cumhurbaşkanımızı dört Eylül'de onunla getirelim.
Aynen öyle. Böyle bir duygumuz ve arzumuz var.
Aynen.
Böyle bir hayalimiz var.
Evet.
Yani artık e, bu iş bitti diyebiliriz. Ve yüksek hızlı trenle birlikte şehrin müthiş bir çehresi değişecek. Yani müthiş bir hareketlilik olacak.
Aynen Sayın Valim.
Ben şöyle diyorum. Kültürel, sosyal ve finansal bir e, etkileşim olacak.
Bir etkileşim olacak.
Büyük şehirlerden küçük şehirlere doğru bir para transferi olacak. Nasıl? Şimdi mesela eğitim anlamında örnek vermek istiyorum.
Evet.
Bilim ve Teknoloji Üniversitemiz kuruldu. İki yıl.
Evet Sayın Rektörümde de program yaptık.
A- ayaklandı.
Çok güzel çalışmaları var.
Üniversitemiz ayaklandı.
Mesela buraya bir Ankara'dan öğrenci gelecek, akademisyen gelecek.
Tabii. Çok güzel o noktada bizim de talebimiz yani.
Bizim işimizi takip etmek konusunda daha kolay olacak. Yüksek hızlı trene bineceğim, iki saate gideceğim, işimi yapacağım, dönüp geleceğim.
Evet.
Bir de şöyle, zaman kaybı olmayacak. Şimdi iki saat yolda giderken e, notlarına bakarsın, çalışmanı yaparsın. Yani onu da verimli kullanır. Şimdi araçla gidiyoruz, dört saat sürüyor ve yoruluyoruz.
Yani fuarlar buluyor vesaire vesaire, gidiş gelişler oluyor karşılıklı.
Fuarlar falan.
Yani bize, tabii bize diyorlar ki Sivas'ta da bir fuar alanı olsa, işte bir an önce yerimiz tahsis olsa, güzel bir şey olsa diye.
Yani
Belki sizin de talimatlarınız olabilir. O noktada hızlandırma.
belediyeyle o da çalışıyor.
O da çalışıyor ticaret odası.
Yani öyle bir projeleri var, çalışıyorlar. Ee, yani onu sadece fuar amaçlı değil, fuar amaçlı şey ana e, iş fuar alanı olabilir ama diğer birçok faaliyeti yapılabilir.
Evet. Evet. Var. Evet.
Bunu oda başkanımız da belediye kendi aralarında görüşüyor.
Hı hı.
Biz de destek vereceğiz elbette ama yüksek tren konusunda ben yani Türkiye'nin Türkiye'nin yani Sivas'ta mental olarak hazır e, yüksek hızlı tren göçü e, artıracak.
Yüksekten evet çok önemli. Ticaret odası da çalıştay yaptı bu konuda. Evet. Gibi bazen eleştiri.
Böyle bir şey çok anlamsız bir söylem. Ben açık konuşayım. Çok anlam. Hatta bana göre tersi göç olacak. Niçin? Yani insan çok rahat büyük şehire ulaşacağı bir yerde oranın kasvetini, işte hava kirliliğini, trafiğini niye yaşasın ki?
Yani yani şimdi ikinci organize sanayimiz oluyor.
Gelecek buralara.
Birinci organize sanayide bu kadar yatırımlar var. E, hareket var. E, lakin gelmek isteyecek. Teşvik de olacak. E, buyurun, buyurun.
İki, iki yıl içerisinde, bilemedim üç yıl içerisinde Sivas'ın gerek turizmde, gerek kültürel hayatında, gerek ekonomik hayatında, gerekse e, sosyal, eğitim hayatında çok büyük değişimler oluşturacağını çok net söyleyebilirim.
Evet. Evet.
Sivaslar çok şanslı.
Evet.
Bunu, buna şükür kurbanları kesmeleri gerekiyor.
Vallahi Sayın Valim, sizin gibi şanslı bir valimiz var. Hatta yorumlardan <laughs> öyle bir yorum da var. Ee, diyor ki işte Sayın Valimize maşallah daha öğlen kendisi müftülüğümüzün yardım programına teşrif etti. Biz yorulduk, eve geldik, dinleniyoruz. Kendisi bir programdan diğer programa <laughs> koşturuyor. Allah sağlık sıhhat versin diyor.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Başımızdan eksik etmesin diyen yorum yapan arkadaşlar var.
Amin.
Yani gerçekten çok yoğun.
Yüksek hızlı trenimizin gerçekten Sivas'la iki aşığın buluşması diyelim. Cumhuriyet'in en büyük yatırımı Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı arz edelim.
Evet.
Kalbi muhabbetle dualarımızı arz edelim. Ulaştırma Bakanımıza aynı şekilde, T C D Genel Müdürümüze, tüm ekiplerine ve Sivaslı işte milletvekillerimize, bakanlarımıza hakikaten Sivaslarımız e, kadir şinasını göstereceğine inanıyorum. Teşekkürlerimizi arz ediyoruz.
Evet Sayın Valim. Ee, son e, böyle tavsiyeleriniz olur, dilek temennileriniz olur. Onları da alalım inşallah. Yoğun programınız var. Buradan başka programa da geçeceksiniz. Ondan sonra programı kapatalım Sayın Valim.
Evet, yani O S B'lerden biraz bahsettim. Demir O S B inşallah bitiriyoruz.
Evet.
Güzel çalışmalar yapılıyor. Orada şu an üç e, firmaya yaklaşık yedi yüz elli milyon T L'lik yatırım, yatırım tutarlı ve bin beş yüz kişilik bir istihdam oluşturacak e, bir e, tahsisler yapıldı.
Evet.
İnşaatları başladı. İnşallah yanında da biliyorsunuz lojistik köy yapılıyor. Bununla birlikte orası bir cazibe merkezi olacak.
Evet.
E, Kovalı mevkisi.
Demirağ'ın statüsüyle ilgili az önce tekrar konuştuk. Demirağ hakikaten bizim için e, herkesin e, odaklandığı, kilitlendiği, hassasiyetle takip ettiği bir yatırım.
Evet Sayın Valim.
Sivtaş'ımızdan bahsettik. Notlarıma bakarak e, hızlı bir şekilde işte, e, geçiyorum.
Hı hı. Evet Sayın Valim.
E, tabii e, tarımla ilgili belki de en çok ilgi gösterdiğim ve alanda en çok gezdiğim ve en çok keyif aldığım ve heyecan duyduğum işler başta tarım. Tabii kenevir konusunda çok beklentisi vardı vatandaşlarımızın.
Evet, genel
E, bu konuda Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayınlandı. Özür dilerim. E, iç, e, e, Tarım Bakanlığı'nın, Tarım Bakanlığı'nın e, şey yayınlandı.
Tarım Bakanlığı.
Onayı çıktı. Burada tabii vatandaşlarımız sürekli kenevirde neden yokuz mokuz dediler ama çıktıktan sonra da e, bu konuda çok da arzu ettiğimiz bir uygulama yoktu. Onun için konuş, konuşmak ayrı, eylem ayrı.
Evet.
Yani söylemle eylemle örtüşmesi lazım. Ama biz yine de kenevirin e, Cumhurbaşkanı talimatıyla, Tarım Bakanımızın da sağ olsun destekleriyle e, Sivas'ta kenevir ekilebilir alanlar kategoriye girmesinden dolayı biz üniversitemiz, Sivtaş ve bir de müteşebbis birlikte bir çalışma yapıyoruz.
Hı hı.
Şu an e, üniversitemiz, Bilim Teknoloji Üniversitemiz yüz dekar.
Çalışıyor.
Şarkışla ilçemizde bir vatandaşımız, yine Altınyayla ilçemizde iki vatandaşımız, Yıldızeli ilçemizde dört vatandaşımız e, başvurularını yaptı ve sözleşmeli, garantili bir ekim yapacaklar. Bu ilk olacağı için belki kaygılar vardır. Onun için arzu ettiğimiz e, şey olmadı, e, talep olmadı ama bunu hassasiyet takip edeceğiz ve kenevirin e, anlam bulmasını sağlayacağız.
Evet. O da çok önemli bir konu. Evet Sayın.
Tabii benim e, çok önemsediğim projelerimizden birisi yüksek hızlı trenin Sivas'a gelmesi gele, geldiği zaman e, iyi ki buraya yapılmış diyebileceğiniz projelerimizden bir tanesi Hamidiye Kültür Parkı.
Evet, bayağı çok önemsiyoruz.
Biliyorsunuz Hamidiye Kültür Parkı beni çok heyecanlandırıyor. Sivas'ta iki proje kültür anlamında. Bir Kale Evler projesi, bir Hamidiye Kültür Parkı. Bu şekilde e, tabii kültür kavramı önemli. Hamidiye Parkı diyebilirsin. Sonradan sadece park. Kültür Parkı dediğin zaman içinde tarım var, turizm var, kültür var, eğitim var, sosyal politika var, ekonomi var, hepsi var. E, ve inşallah en kısa zamanda dört Eylül'de de e, yetiştireceğiz burayı.
İnşallah. Etap etap açılıyor herhalde.
Geçmişle tabii tabii şu tamamını açacağız bir anda.
Tamam mı?
Tamamını açacağız. İçerini incelediğimizde e, burası tabii e, geçmişle gelecek arasında bir bağ kuruyoruz. on bir tane hara var. Onlara fonksiyon veriyoruz. Bir zenginlik katıyoruz. İlave de on bir tane yapı yapıyoruz.
Evet.
Yani içeride e, Muhammed kardeşim yirmi iki adet proje var. Ve e, peyzajını kamuoyuyla paylaşacağız.
Evet, inceledim Sayın.
Yani müthiş bir peyzaj yapıyoruz. Türkiye'nin en iyi peyzajcısıyla çalıştık. E, Mayıs sonu gibi peyzaja başlayacağız. Haziran sonu, Temmuz başında peyzajını bitireceğiz. Binaların her birine fonksiyon veriyoruz. E, Hami, bu gerçekten vatandaşımız ilgiyle takip ediyor. Onun da farkındayız. Yoğun bir e, ilgi var. Bu şehri heyecanlandıracak bir proje e, burada. Neler var içinde? Mesela Tescilli Savaş Atları Müzesi dünyada Türkiye'de tek. Savaş Atları Müzesi.
Savaş Atları Müzesi evet. Hiçbir yerde yok. Biz de geziyoruz.
Yani Tarım Müzesi, Abdülhamit Han Anevi, Hara Restoran, Hara Kafe, Hediyelik Eşya Alanları, İdari Binalar, Engelli Aktif Yaşam Merkezi, Organik Pazar, NuriDemirağ Havacılık ve Gökbilim Merkezi, Muzaffer Sarı Sözen Kültür Sanat Evi, Çadır Restoran, Ferhan Otel, Uluslararası Atlı Spor Alanları, e, Macera Park ve Kamp Alanları, Egzotik Park, Minya Sivas, yani iki yüz elli dönüm alan tabi dolduruyoruz ve zengin içerik katıyoruz.
Gökbilim Merkezi. O da çok güzel. iki yüz elli oranı dolduruyorsunuz Sayın Valim. Gez gez bitmez.
E, gel, ve yüksek hızlı tren Sivas'a e, gel seferler başlayınca vatandaşlarımızın oraya gidince şunu diyecekler: görmeden dönmeyin.
Evet. Kesinlikle.
Herkese tavsiye edecekler. Onun için biz burayı böyle çok özel bir şekilde tasarlıyoruz. Benim de en çok e, heyecanlanan proje, bütün proje kıymetli. Eğitim, tarım, turizm, kayak merkezi yaptık, orada bungalovlar yaptık, fabrikalar kuruyoruz, O S B'ler kuruyoruz, sosyal politikalarla ilgili çalışmalar yapıyoruz ama Hamidiye Kültür Parkı, yani bu pandemi sürecinden sonra da insanların böyle bir doğal yaşam, böyle bu tür mekanları istiyorlar.
Evet. Evet. İstiyorlar Sayın Valim. Evet.
Bu söylemlerimin, evet,
Yani akıllı köyler belki akıllı bir şeyler, aklınıza çok şeyler geliyordur zaten.
burada ne demek istediğimi şöyle Ağustos ayında görecek vatan, Temmuz ayında Vali Bey'in bu Hamidiye Kültür Parkı diğer dedi, diğer herhalde burasıymış.
Evet.
Adeta bir cennet gibi, dünya cennet, dünyalık yani dünya manasında.
Biz, evet. Bize dua edeceğiz inşallah. Güzel.
Macera Parkı var mesela. Tabii oranın işletme sistemini kuruyoruz.
O dönemde üretecek.
Kendi elektriğini kendi üretecek, kendi e, suyunu orada yani bir de yaparken de sürdürülebilir ve devamlılığını da dikkat ediyoruz. Ya bir park yapmak, bir tesis yapmak, bir bina yapmak inan işin en kolay tarafı.
Evet.
Evet, yoruluyor insan. E, finansman, finansman harcıyorsun, emek veriyorsun, yoruluyorsun, gece gündüz toplantı yapıyorsun vesaire ama işin özü ne biliyorsun?
Evet.
Sürdürülebilir olması. Ben bir vatandaşın mutluluğuna mutlu oluyorum. Bir vatandaşımız gittiği zaman ya Allah razı olsun buraya yapanların dediğimizde benim için en büyük e,
Yani Sayın Valim, fabrika diyor, fabrikada yapıyorsunuz. Kültür, kültür de var, park da var. Yani hani diyorlar ya fabrika yapsın e, belediyemiz, işte valimiz, ticaret odamız. Fa- fabrika da var. Hepsi var. Yok, yok, yok.
hepsi, bak buna çok dikkat ediyoruz. Şu, e, tek bir alan, e, tek bir alana odaklanmıyoruz.
İstihdam da var. Aynen.
Yani sadece böyle e, işte az önce söylediğim işte Hamidiye Kültür Parkı, işte efendime Altınkale, efendime söyleyeyim işte Kangal Köpek Çiftliği, Yıldız Dağı'nda Bungalovlar, Gökpınar Gölü'nün e, rekreasyonu, Hafik Gölü'nün ihalesine çıkıyoruz, Tödürge Gölü, Dipsiz Göl, Sivas'ın tüm coğrafyasını çalışmalar yapıyoruz.
Hı. Evet.
Sadece bunu yapsa vatandaş beni de bizi yerleştirebilir. Ama asla değil. Bütün sektörlerde, bütün alanlarda yani sahaya basmadık, basmadık bir e, Hizmet odaklı iş yoktur. Emin olun e, ben tematik çalışıyorum yani hangi alanda ne ihtiyaç var?
Evet. Hı hı.
Eğitim, sosyal politikalar, kültürel. Dün Sivas Atlası'nı kamuoyuyla paylaştık.
Evet. Onu da çok önemli, güzel bir şey.
İnanır mısın? Gerçekten içerine baksınlar. Sivas'ın tarihsel değişimini ve gelişimini anlatıyor. Müthiş veriler var. Bilimsel ve kırk hocayla çalıştık. kırk hoca. Hayat hayat. Bunlar kültürel hizmetler. Aslında ben çok keyif alıyorum o işlerden.
Evet biliyorum Sayın Valim.
Not düşüyorum tarihe. Tarihe not düşüyoruz tabiri caizse.
Notlarınızı alıyorsunuz.
Ee, e bu da ihtiyaç. Bazen insan bireysel anlamda kendisinin görmediği projeler, kendisini görmediği, kendisine çok tatmin olmadığı, ilgi alanında olmadığı bir şey. Ya vali bey buna ne gerek var? E güzel kardeşim, senin ilgi alanına girmiyor ama o diğer vatandaşlarımızın ilgi alanına giriyor. Ve projeleri, projelerimizi şey yapıyoruz. Ee, ben söz uzatmak istemiyorum da ama şöyle söyleyeyim.
Evet Sayın Valim. Aynen Sayın Valim.
Ee, kamuoyuna sunuyoruz.
Son cümlenizi de alalım.
Vatandaş beklentilerini merak ediyoruz.
Evet.
Hangi proje sizi heyecanlandırıyor diye.
Anket yapıyorsunuz.
E, tabii tabii ben şu an anket e, iPhone'umdan çıkardığım zaman vatandaş projelere bak saymış. Diyor ki Hamidiye Kültür Parkı, Muhsin Yazıcıoğlu Müzesi diyor mesela.
Hı.
Bak Gök Medrese Restorasyonu, Aşık Ruhsat Müzesi. Müzelerden bahsetmedik bak.
Evet. Güzel, çok
Müzelere girsek Sanayi Mektebi Müzesi, eğitimle ilgili köprü projesi diyor. Bak en çok aklına gelen.
evet.
Mesela sosyal projeler. Küçük minik videolar takma, takımına sahip çıkıyor. Ee, alt, şey vefa timleri demiş mesela. Bak sosyal projeler. Yani vatandaş akılda kalınan ve beğenilen projeler demiş.
Evet.
Bak dört Eylül Kongresi ve yüzüncü Yıl etkinlikleri, Demirağ O S B, Sivtaş, Ot Borsası ve Hayvan Pazarı, Kentsel Dönüşüm, Sıcak Çermik'teki Sera.
Çok güzel projeler vardı. Var.
Evet bir müteşebbisimiz. Geçen gittim var ya, ben oradan e, birer şey aldım, illere gönderdim.
Evet. Çok süper o Sayın Valim.
E, şeyi, tanıt numune.
Hmm. Numune aldınız.
Bana dönüyorlar ya bu e, özel bir şey mi var ki çok lezzetli kış döneminde falan filan Sivas'ta domates şaşırttı.
Nereden yetişiyor falan. Nereden geliyor? Kış dönemi.
Kızılırmak proje, kale evleri bakın.
Evet. Çok güzel.
E, G E S santralleri kuruyoruz. Montessori okulları bak vatandaşımız akılda kalınan ve beğenilen projeler.
Evet evet. O S B'de de çok güzel şeyler.
Kış spor eğitimi, Altınkale, burs ve yardımlar.
E, o da önemli evet.
Çünkü yani o kadar çok ki
Çok güzel. Orada da çalışmalar, vakıf çalışmaları, hizmet çalışmaları, hizmet bak.
şey demek istiyorum. Bazen vatandaşımızın ilgi alanına girmeyen bir hususta sanki onu çok gereksiz görüyor. Bu doğru değil.
Evet. Evet, evet.
Herkesin ilgi alanı farklıdır. Kahir ekserinin ortak alanı oluşturacaksın. Vatandaşın güvenliğini, sağlığını, eğitimini. Mesela merkezde bir merkez cami ve külliyesi yapılıyor. Altın El Sanatları Çarşısı, Altın Otopark yapılıyor. Bir hayırseverimiz para veriyor. Efendim hayırseverin verdiği parayı yorumluyorlar. Niye buraya veriyor? Ya adam oraya can oldu, can istiyor, oraya veriyor.
Evet.
Onu yorumlamak, sorgulamak da doğru değil.
Bazen böyle insanların iradesi ipotek koymaya, onu yönlendirmeye çalışan bir anlayış var.
Evet Sayın Valim.
Bunu, do- e, bunu doğru bulmuyorum.
Sayın Valim çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Çok yoğun programımızda bizleri kırmadınız. Programımıza konuk oldunuz, radyomuza konuk oldunuz. İnşallah farklı bir zamanda, mekanda, şöyle uzun zamanda e, yine bir program yaparız sizinle. Çok keyif aldım. E, teşekkür ederim.
Muhammed kardeşim, bir saat benim için sadece müzeler anlatma yeter. Tamam mı?
Yani <laughs>
Bir saat. Bir saat turizm, bir saat tarım, bir saat kültür, bir saat eğitim, bir saat ekonomi, bir saat sosyal politika.
evet. Beş saat sabaha kadar konuşuruz.
Doğru mu?
<laughs>
Onun için işimiz çok, kaybedecek zamanımız da yoktur.
Evet. Allah razı olsun.
Ben bizi ağırladığınız için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun Sayın Valim.
İnşallah dinleyenlere sürçülisan etmişsek affola, dinleyenleri üzmemişizdir. Biz e, tekrar e, bizi dinleyenlere, e, tüm vatandaşlarımıza canı gönülden muhabbetlerimi sunuyorum.
İnşallah.
Rabbim günümüzü bereketli eylesin, geleceğimizi aydınlık eylesin, birlik ve beraberimize daim olsun.
Amin. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Evet. Programımız burada sona eriyor. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Gelecek hafta görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.
Akademi ve İş Dünyası. Hazırlayan ve sunan Muhammed Yavuz Şimşek.